Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kuvvet konusunu işleyeceğiz. Bir önceki videomuzda hareket konusunu işlemiştik. Şimdi kuvvet konusundan başlayabiliriz. Şimdi önce kuvveti bir tanımlayalım. Kuvvet neymiş? Kuvvet hareket eden bir cismi durduran, durduruyor. Yani hızını değiştiriyor, azaltıyor. Ya da duran bir cismi harekete geçiren, yani hızını değiştiren, hızını arttıran bir etki olabilir. Ya da cismin şeklini, yönünü değiştiren etkiye ne diyoruz biz? Kuvvet diyoruz. Şimdi doğada ne var? Temas gerektiren kuvvetler var. Bir de temas gerektirmeyen kuvvetler var. İkiye ayrılıyor. Temas gerektiren ve temas gerektirmeyen olarak ikiye ayrıldığını söyleyebiliriz. Şimdi temas gerektiren kuvvetlere bakalım. Örneklerle açıklayalım. Bir kutunun elle bükülmesi. Neydi burada? Şeklini değiştiriyordu. Bu da nedir? Elle büküldüğü zaman kutunun şekli değişebilir. Bir kuvvet uyguluyoruz ve temas gerektiriyor bir kuvvet. İkincisi vincin yük kaldırması. Bu da nedir? Temas gerektiren bir kuvvettir. Vinçten yük arasında bir temas olması gerekiyor. Rüzgarın uçurtmayı uçurtması. Şuraya dikkat edin. Rüzgarla olan bütün rüzgar, özellikle rüzgar kelimesinin geçtiği bütün kuvvetler nedir? Temas gerektiren kuvvetler olduğunu söyleyebiliriz. Ya da bir topa vurarak havaya atmak. Yine aynı şekilde topa vurduğumuz için ne var? Bir temas var. Bu da nedir? Temas gerektiren bir kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Masanın itilerek hareket ettirilmesi de yine aynı şekilde temas gerektiren kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir de temas gerektirmeyen kuvvetler var. Bunlara bakalım. Bunlar gözle görülmeyen, yani etkisini biliyoruz ama gözden görebiliyor, göremiyoruz. Dünya ve güneşin birbirini çekmesi. Bu kuvvetin olduğunu biliyoruz. Dünya ve güneş arasında bir itme çekme kuvveti var. Bu da nedir? Temas gerektirmeyen. Çünkü dünya ve güneş birbirine temas etmedikleri için. Mıknatısların bir demir parçasını çekmesi. Yine aynı şekilde mıknatısın, mıknatısın bir manyetik alanı ya da elektrik alanı var. O yüzden ne yapar? Demir parçasını çeker. Bu çekme ya da itme kuvvetine de ne diyoruz biz? Temas gerektirmeyen kuvvet diyebiliyoruz. Ya da elektriksel kuvvet. Bu da nedir? Aynı şekilde manyetik kuvvet, manyetik alan gibi durumlar nedir? Temas gerektirmeyen kuvvetler olduğunu söyleyebiliriz. Yağmur damlalarının yere düşmesi. Burada da aynı şekilde rüzgarda olduğu gibi yer çekimi, yer çekimi etkisi olduğu zaman bu da nedir? Yer çekiminin etkisi olan bütün kuvvetler nedir? Temas gerektirmeyen kuvvet olduğunu söyleyebilirim. Daha sonra kuvvetin özelliklerine bakalım. Kuvvet neyle ölçülür? Kuvvet dinamometre ile ölçülür. Şurayı karıştırmayın. Eşit kollu terazi ne ölçerdik? Ağırlık kütleyi ölçer, ölçerdi. Ama şurada ne vardır? Ağırlık bir kuvvettir. Ağırlıkla kütleyi karıştırmayın. Ağırlık kuvvet
için dinamometre ile ölçülür ama kütle bir değer olduğu için ne ile ölçülür? Eşit kollu terazi ile ölçülür. Daha sonra kuvvet
yani uluslararası birimi.
Newton'dur. Newton'la birim olarak söyleyebiliyoruz. Newton olduğunu söyledik. Daha sonra bir dikkat notumuz var. Buraya bakalım. Herhangi bir cismin hareket edebilmesi ve sürat kazanabilmesi için mutlaka cisme kuvvet uygulanması gerekiyor. Yani cismin hızını değiştirmek için ne yapmamız gerekiyor? Buna bir kuvvet, dışarıdan bir kuvvet etki etmemiz gerekiyor. Kuvvet etki ettiğimiz zaman ne olacak? Araç eğer duruyorsa harekete geçecek. Hareket halindeyse hızı artabilir ya da azalabilir. Bunu da söyleyelim. Daha sonra doğada dört tane temel kuvvetimiz var. Bunlar nelerdir? Bunlardan birincisi güçlü nükleer kuvvettir. İkincisi zayıf nükleer kuvvettir. Üçüncüsü elektromanyetik kuvvettir. Dördüncüsü ise kütle çekimi kuvveti olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra şuraya bakalım. Yer çekimi etkisiyle bunu söylemiştik. Yer çekimi etkisiyle gerçekleşen tüm olaylar temas gerektirmeyen kuvvetlerin etkisiyle gerçekleşir. O zaman yer çekimi kelimesini gördüğümüz zaman kuvvet gerek, e, temas gerektirmeyen kuvvet olduğunu anlamamız gerekiyor. Daha sonra bunu da söylemiştik. Rüzgarın etkisiyle gerçekleşen olayların tamamı temas gerektiren kuvvetler. Çünkü rüzgarla cisim temas halinde olduğu için nedir bu? Temas gerektiren kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra bakalım bu kuvvet etkisiyle ne oluyormuş? Demiştik ki şunu söylemiştik. Bir kuvvet etki ettiği zaman cismin hızı değişiyor. Artabilir, azalabilir. E, cismin hızının değişmesi demek ne demekti? Bu da nedir? Cismin bir ivmeye sahip oldu. İvme neydi? Hız değişimiydi. Eğer bir kuvvet etki ediyorsa ve bu kuvvet cismin hızını değiştiriyorsa bu ne yapar? Bir ivmeye sahip olur. Bu da nedir? Newton'un temel yasası, biraz sonra göreceğiz onu. Bunu veriyor. Yani F eşittir M çarpı A, yani kütle çarpı ivme kavramını bana ortaya çıkartıyor. F neydi? Kuvvetti. M kütle, A da ivmeydi. Yani yer çekimi ivmesi de olabilir bazı durumlarda. Daha sonra cismin üzerine etki eden kuvvetlerden bir tanesi de sürtünme kuvvetidir. Bu sürtünme kuvveti nedir? Temas gerektiren bir kuvvettir. Çünkü cisim ile yüzey arasında bir sürtünme var. Temas halinde olan iki nesnenin arasında oluşur. Harekete karşı koyan kuvvettir. Yani hareketi ne yapıyor? Zorlaştırıyor. Hareketi zorlaştırıyor. Ee, ne yapar o zaman? Hızımı azaltabilir. Durdurucu kuvvettir diğer adıyla. Durdurucu kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Sürtünme kuvveti her zaman her zaman hareket yönüne zıt yönde cisme etki eder. Bak, her zaman hareket yönüne neymiş? Zıtmış. Burayı da önemli vurgulayalım. Sürtünmenin yüzeyin cinsine bağlıdır. Yani ne diyoruz biz burada? Yüzeyin sürtünme katsayısı diyoruz. Yani sürt, yüzeyin cinsine kadar eğer pürüzlüyse sürtünme katsayısı o kadar fazla olur. Sürtünme kuvveti de o kadar fazla olur.
Yüzeyin cisme uyguladığı tepki kuvvetine bağlıdır. Yani yüzeye ne kadar bir tepki var, etki varsa o kadar da bir tepkisi ortaya çıkacak. O zaman sürtünme kuvveti de bu etki tepkiye bağlı olduğunu söyleyebilirim. Cismin yüzeyinin büyüklüğüne bağlı değildir. Yani bağlı değildir. Buraya dikkat edin. Yani yüzeyi ne kadar büyük ya da ne kadar küçük olması beni ilgilendirmiyor. Şimdi sürtünme kuvveti formülü buna göre sürtünme neye bağlıydı? Sürtünme katsayısına bağlı, yüzeyin cinsine bağlıydı. Bir de ne vardı? Tepki kuvvetine bağlıydı. O zaman ne olur? Formülde de anlaşılacağı gibi F S eşittir K çarpı N olarak söyleyebiliriz. Şuna dikkat edin. Şunu söylemek istiyorum. Sürtünme kuvveti neydi? K çarpı M çarpı G kelimesini kullanmayın. Bu formülü kullanmayın. F S eşittir K çarpı M çarpı G formülü her zaman işe yaramaz. Bu her zaman işe yaramaz. Bunu kesinlikle ama kesinlikle kullanmayın. Ama K çarpı N formülü her zaman işimize yarar. Her zaman geçerlidir. Buradaki K neydi? Yüzeyin cinsiydi. Sürtünme katsayısıydı. N de neydi? Tepki kuvvetiydi. Tepki kuvveti biraz sonra söyleyeceğim. Her zaman, her zaman, her zaman yüzeye diktir. Yüzeye ne kadar bir etki varsa o kadar bir tepki olacak. Bunlar da birbirine eşit olacağını söyleyebiliriz. Daha sonra bakalım K çarpı M çarpı G'yi neden her zaman kullanamayız? Şimdi şurada cisme bakarsak eğer aşağı doğru ne var? Bir ağırlığı var. Yani M G'si var. Kütle çarpı yerçekimi ivmesi var. Ağırlık neydi? Bir kuvvetti. Aşağı doğru bir kuvvet var. Etki kuvvetidir bu. Buna tam ters yönde olan ne vardır? Yüzeyin tepki kuvveti vardır. O zaman o zaman ne olacak? F S eşittir K çarpı N'den eşittir K çarpı N yerine şimdi burada M çarpı G'yi yazabilirim. Burada işe yarıyor. Düz yüzeyde işe yarıyor. Ama yüzeye bir kuvvet, şuraya dikkat edin, yüzeye bir kuvvet etki ediyorsa, bastırıyorsa ya da çekiyorsa yukarı doğru. O zaman K çarpı M çarpı G'yi kullanamayız. Neden? Şimdi cismin ağırlığı yine aşağı doğru her zaman olduğu gibi. Direkt yer çekiminden dolayı aşağı doğru olacak. E aşağı doğru bir de ne var? F var. E ikisi de aşağı doğru bir etkisi var. O zaman yüzeyin tepkisi ne olacak? Tepki kuvveti N eşittir kuvvet. Aşağı doğru olan kuvvet artı ne olacak? Cismin ağırlığı olacak. Yani M G'si olacak. O zaman sürtünme kuvvetini ben ne yaparım? F S eşittir K çarpı N yerine kimi alacağım? F artı M G'yi alabiliriz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. K çarpı F artı M G. Çünkü burası neydi? Yüzeyin tepki kuvveti olduğunu söylemiştik. Şimdi sürtünme kuvvetinin özelliklerine bir daha bakalım. Harekete zıt yönde olduğunu söylemiştik. Yüzeyin tepki kuvvetiyle doğru orantılı olduğunu söylemiştik. Çünkü N harfi tepki kuvvetiydi. Cismin temas ettiği yüzeyin cinsine bağlıydı. Buna neydi? Sürtünme katsayısıydı. Şuna K olarak söyleyebiliyorduk. Cisimlerin yüzeyin büyüklüğüne bağlı olmadığını söylemiştik.
Şimdi eğer dikkat notumuz var. Eğer cisme uygulanan kuvvet sürtünme kuvvetinden küçük ise, burası çok çok önemli. Yani sürtünme kuvvetinden küçükse, yani F küçüktür F S ise sürtünme kuvveti uygulanan kuvvete her zaman eşit olur. Yani atıyorum şöyle bir cismimiz olsun. Bu tarafa doğru F var. Atıyorum elli Newton olsun. elli Newton'luk bir kuvvet uyguladım ama cisim harekete geçmedi. Demek ki ne vardır? Ters yönde bir ters yönde bir sürtünme kuvveti vardır. Eğer hareket etmiyorsa bu F kuvveti elli Newton, yani sürtünme kuvveti de F eşittir F S olacak. Bu da ne olacak? elli Newton olacak. Atıyorum kuvvetimi ben arttırdım. altmış Newton yaptım. Cisim gene hareket etmedi. O zaman ne olacak? Sürtünme kuvveti bu sefer ne olacak? altmışa çıkacak. yetmiş yaptım kuvveti, yetmiş Newton yaptım. Gene hareket etmedi. O zaman sürtünme kuvveti ne olacak? yetmiş Newton olacak. Ta ki cisim hareket edene kadar. Buna dikkat edin. Yani sürtünme kuvveti her zaman hareket etmiyorsa eğer cisme uygulanan kuvvete eşit olacağını söyleyebiliriz. Peki sürtünme kuvveti neden buna eşit? Yani neden sabit değil? Bu iki türlü olduğu için. Birincisi statik sürtünme kuvveti, ikincisi kinetik sürtünme kuvveti. Statik sürtünme kuvveti biraz önce söylediğim özellik, yani cisim hareket etmiyorsa cisim durgun haldeyken etki eden sürtünme kuvvetidir. Bu da nedir? Her zaman F eşittir F S olur. Her zaman. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki bir sonraki sürtünme kuvveti neydi? Kinetik sürtünme kuvveti. Yani statik neydi? Statik durgun bir hal olduğu için durgun sürtünme kuvveti diyebilirim. E, kinetik neydi? Hareket olduğu için hareket halindeki sürtünme kuvveti olduğunu söyleyebilirim. Şimdi kinetik sürtünme kuvvetini açalım. Cisim ne, ne diyor? Cisim hareket halindeyken etki eden sürtünme kuvvetidir. Hareket etmesi gerekiyor demek ki. O zaman ne olacak? Artık kuvveti büyüktür F S ise, yani atıyorum F kuvveti elli Newton ama sürtünme kuvveti, cisim hareket ediyor çünkü hızı var, hızı sıfır değil. Bir hareket var. O zaman sürtünme kuvveti ne olacak? F'ten F büyüktür F S olması gerekiyor ki ne olsun? Cisim hareket etsin. Yine aynı şekilde bak burada sürtünme kuvveti K çarpı neydi? Buradaki K statik sürtünme katsayısı ama buradaki K kinetik sürtünme katsayısı farklı olur. Yani tekrar edelim. Cisim eğer hareket etmiyorsa F kuvveti, yani uygulanan kuvvet her zaman cisme etki eden sürtünme kuvvetine eşittir. Kuvveti arttırdığım zaman sürtünme kuvveti de artar. Ta ki cisim hareket edene kadar. Cisim hareket ettikten sonra artık kuvvet sürtünme kuvvetinden büyük oluyor ya da sürtünme kuvveti uygulanan kuvvetten küçük oluyor artık. Buna en güzel örnek şuradaki grafiğimiz. Klasik sürtünme kuvveti ve kinetik ve statik sürtünme kuvveti grafiğimiz. Mesela F kuvveti uygulanıyor. Sürtünme kuvveti de buna eşit. Çünkü cismimiz ne, grafiğimiz ne? Doğrusal bir şekilde artıyor. Ne olur? Aynı değerleri atıyorum on sa on olur. yirmi ise yirmi olacağını söyleyebiliriz. Ta ki şurada ne yapıyor? Cisim hareket ediyor. Ondan sonra ne oluyormuş? Sürtünme kuvveti ne oluyormuş? Bir miktar azalıp daha sonra sabit oluyor. Buraya da dikkat edin. O zaman şurası, şu tepesi, tepe noktası nedir? Statik sürtünme kuvvetidir. Şu alt tarafı şurası ise sabit olduğu yer ise kinetik sürtünme kuvvetidir. O zaman statik sürtünme kuvveti F statik büyüktür F sürtünme kinetik olduğunu söyleyebilirim. Maksimum durumda nedir? Statik sürtünme kuvveti etki eder. Çünkü cisim harekete şu anda başlamıştır. Bu anda başladığı için bir miktar sürtünme kuvveti azalacak. Ondan sonra sabit olacak. Kuvvetimizi ne kadar arttırırsak arttıralım, sürtünme kuvveti artık sabit bir değere erişecek ve burada sabit kalacak. Sonra sürtünme kuvvetinin olumlu ve olumsuz yönleri var. Bu günlük hayatta bazı sorularda karşılaşabiliriz. Şimdi sürtünme kuvveti ne yapar? Yürümeyi kolaylaştırır. Eğer sürtünme olmasaydı ne yapar? Kayıp giderdik. Sürtünme kuvveti ne yapacak? Yürümeyi kolaylaştırır. Arabaların fren yapmasını, yavaşlamasını ya da durmasını sağlar. Eğer sürtünme kuvveti olmasaydı hiçbir araç duramazdı sürtünme olmayacağı için. Yazı yazmamızı kolaylaştırır, sağlar. Sürtünme olduğu için biz yüzeye yazıyı yazabiliyoruz. Kışın araçlara takılan zincir sayesinde ne yapıyoruz? Sürtünme kuvvetini arttırıyoruz ve araçlar kaymadan hareket edebiliyor. Peki olumsuz yönleri nelerdir? Hareketi zorlaştırır. Ben rahat bir şekilde hareket edemem. Yani daha fazla bir kuvvet, daha fazla bir efor sarf etmem gerekiyor. Yani hareketi zorlaştırır, olumsuz yönü. Enerji kaybına neden olur. Ben on Newton'luk bir kuvvet uygulayarak gitmem gerekirken bu sefer ne yapıyorum? yirmi Newton uygulamam gerekiyor. Enerji kaybıma sebep oluyor. Metaller arasında sürtünme metalleri aşındırır. Ne yapar bu da? Sürtünme kuvveti ne kadar fazla ise cisimler birbirine o kadar sürtünür ve ne yapar? Yüzeyler aşınır ve cisimler eskir. Bu da nedir? Olumsuz yönleri olduğunu söyleyebiliriz. Ek bir bilgimiz var. Genel kültür olsun diye söyleyelim. Amonton sürtünme katsayısının foylanma yüzeyindeki girinti çıkıntı yani pürüzü ile ilişkili olduğunu söylüyor. Yani pürüz ne kadar fazla ise sürtünme kuvvetinin de o kadar, sürtünme katsayısının o kadar fazla, dolayısıyla sürtünme kuvvetinin de o kadar fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bundan bahsetmiştir. Pürüzlerin derin, pürüzlerin direnci yenil, yenilirse kayma olacağını söyleyelim. Pürüzlerin direnci yenilirse, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Kuvvet eğer sürtünme kuvvetinden fazla ise ne oluyor? Hareket olduğunu söylüyor. Eğer F büyüktür F S ise hareket vardır. Eğer F eşittir F S ise hareket olduğunu söyleyemem. Ya da sabit hızlı hareketin olduğunu söyleyemem. Biraz sonra söyleyeceğiz. Buradaki bağımlı bağımsız değişkenler var. Bağımlı değişken neymiş? Sürtünme katsayısıymış. Dolayısıyla sürtünme kuvvetiymiş. Bağımsız değişken ise yüzeydeki girinti ve çıkıntılar da neymiş? Bizim bağımsız değişkenimiz olduğunu söyleyebiliriz.
Daha sonra dengelenmiş kuvvetler, biraz önce söyledim ya, eğer sürtünme kuvveti eğer cismin uygulanan kuvvete eşitse eğer hareket olabiliyor, sabit hızla hareket yapabiliyor. Onu burada söyleyeceğiz. Şimdi dengelenmiş kuvvetler nedir bu dengelenmiş kuvvetler? Yani cismin üzerine uygulanan net kuvvet sıfır ise, eğer sıfır olursa eğer olduğu sistemler dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Mesela şekle bakalım. Sağ tarafa doğru elli Newton'luk bir kuvvetim var. Sol tarafa doğru otuz var, bir de yirmi var. Eğer ikisi de aynı yönlüyse topluyordum. O zaman sol tarafa ne olacak? elli Newton olacak. E sağ tarafta elli var. Sol tarafta elli var. O zaman nedir bu? Dengelenmiş bir kuvvet olduğunu söyleyebilirim. Peki dengelenmiş kuvvet olduğunu ben sistemde nasıl anlayacağım? Kelimelerden nasıl çıkartacağım? Ona gelelim. Şimdi şekildeki sistem dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir diyor. Bundan bahsediyor. Evet, onu söylemiştik. Bu durumda sistemler ya hareketsiz kalır. Bak burası çok önemli. Eğer hareketsizse dengelenmiş kuvvetler vardır. Ya da sabit hızlı, şu kelimemiz bizim çok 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 önemli. Eğer sabit hız kelimesini görüyorsanız eğer bu nedir? Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket ediyordur dedik. Şimdi biraz önce söylediğim sürtünme kuvveti ve F kuvveti buna örnek olarak verilebilir. Eğer F kuvveti bu tarafa doğru etki ediyor. Sürtünme kuvveti bu tarafa doğru etki ediyor. Cisim de bu tarafa doğru V hızıyla gidiyor. Eğer bu ikisi birbirine eşitse dengelenmiş kuvvet olduğunu söyleyebilirim. Eğer dengelenmiş kuvvet olursa şuradaki V hızı değişmeden sonsuza kadar V hızını korur ve bu hızla hareketini sürdürür. Yani sabit hızla hareket yaptığı zaman dengelenmiş kuvvet olduğunu anlayacağız. Şimdi sabit hızla uçan bir uçak nedir? Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Duran bir araba durduğu için üzerine etki eden net kuvvet sıfırdır. Bu da nedir? Dengelenmiş bir kuvvettir. Dönmekte olan dünya dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Dünya da nedir? Sabit bir hızla kendi etrafında döndüğü için bu da nedir? Sabit hız kelimesini gördüğümüz için dengelenmiş kuvvet olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Daha sonra yavaşlayan araba, hızlanan uçak ya da ağaçtan düşen elma nedir? Bak hızı değişmiyor, değişiyor, yavaşlıyor ya da hızlanıyor ya da ağaçtan düşen elma ne yapar? Hızı serbest düşmeye uğrayacağı için saniyede on metre bölü saniye ne yapacak? Hızı artacak. on, yirmi, otuz, kırk diye devam edecek. Serbest düşmede oraya da geleceğiz. Buna nedir? Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ne yapıyor? Sabit hızla hareket yapmıyor ya da durmuyor. Yavaşlıyor, hızlanıyor ve hızlanıyor. Olduğu için ne de dengelenmemiş kuvvetler etki etmektedir. Daha sonra Newton'un hareket yasalarına gelelim. Bunu daha sonra A Y T kısmında çok detaylı bir şekilde bir daha göreceğiz. Bu A Y T olduğu, T Y T olduğu için biraz daha yüzeysel geçeceğiz. Şimdi birincisi neydi? Eylemsizlik prensibi. Eylemsizlik nedir? Cismin hareket durumunu koruması. Ne demektir bu? Yani cisim eğer duruyorsa, eğer eylemsizlik e, prensibine göre ne yapar? Sonsuza kadar durmaya devam etmek ister. Ya da bir hızdan gidiyorsa sonsuza kadar o hızını koruyarak hareket etmeye devam etmek ister. Yani cismin üzerine etki eden kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olması Yani net kuvvet sıfır olması cisimlerin durumunu değiştirmez. Cisim konumunu korumak ister, yani durmak ister, devamlı durmaya devam etmek ister. Duruyorsa durmaya devam eder. Sabit hızlı, şurası önemli, sabit hızlı hareket ediyorsa aynı hızla hareket etmeye devam eder. Şimdi örnek olarak ne verebiliriz buraya? Dünyaya etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfır olduğundan kendi ekseni etrafında sabit hızla hareketini sürdürür. Sabit hız varsa eğer zaten bileşkesinin sıfır olduğunu da dengelemiş bir kuvvet etkisi altında olduğunda söyleyebiliriz. Ani olarak hızlanan otobüsteki yolcuların geriye, ani olarak fren yapan otobüsteki yolcuların öne doğru hareket etmesi. Şimdi ara, araba frene bastığı zaman ya da hızlandığı zaman, önce söyleyelim. Hızlandığı zaman ne yapıyorum ben? Başlangıçta duruyorum. Durmaya devam etmek istiyorum. Araba gaza bastığı zaman koltuğa yapışıyorum. Yani geride kalmak istiyorum. Durmak istiyorum ama araç ne yapıyor? Hızlanıyor. Ben ne yapmak istiyorum? Hareket durumumu, durmak, durmakta olan konumu ne yapmak istiyorum? Korumak istiyorum. Ya da fren yapan otobüs. Ben sabit bir hızla gidiyorum. Fren yaptığım zaman ne yapıyorum? Öne doğru gidiyorum. Çünkü niye? Ben sabit hızla hareketimi korumak istiyorum. Ön tarafa doğru gitmek istiyorum. Bunlar nedir? Eylemsizlik prensibinin sonucudur. Tekrar söyleyelim. Duran bir cisme etki eden net kuvvet sıfır ise cisim durmaya, yani hızının sıfır olması gerekiyor. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olduğunda sağa doğru F, sola doğru F ve bunlar birbirine eşit olduğu için dengelenmiş bir kuvvettir. Cisim duruyorsa sonsuza kadar durmaya devam eder. Ya da hareket eden bir cisme etki eden net kuvvet sıfır ise, yani sağa doğru F, sola doğru F, bunlar da birbirine eşit. Cisim sabit hızla hareketine devam eder. Bir hızı var mı? Var. Net kuvvet sıfır mı? Net kuvvet sıfır. O zaman buradaki V hızını ne yapmak ister adam? Korumak ister. Sonsuza kadar V hızıyla sabit bir şekilde devam etmek ister. Daha sonra Newton'un temel yasası. Bunu daha önce söylemiştik. Cisme etki eden net kuvvetin cisme kazandırdığı ivmeye, çünkü bir kuvvet etki ediyorsa bu araç ne yapacak? Hızlanmaya başlayacak. Hızlanmaya başladığı için hızı değişecek. Hızı değişirse eğer bir ivme ortaya çıkacak. O zaman bu kuvvetin ivmeye oranı, yani F bölü A'yı söylüyor. Bu nedir? Sabit bir orandır. Bu da neyi verir? Kütleyi verir. Buradan da ne çıkıyor zaten? F eşittir M çarpı A temel yasa formülümüz ortaya çıkıyor. F eşittir M çarpı A. F neydi? Kuvvetti. M kütle, A da ivme. Sistemin ya da aracın ivmesi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi F eşittir M A'yı söylemiştik. Eğer cisme yatayda bir F kuvveti etki ediyorsa direkt F eşittir M A'yı kullanabiliriz. Peki yatayda değilse, belli bir açıyla geliyorsa o zaman bu nedir? Yatay bileşenini almam gerekiyor. Yani yataydaki şu bileşenini almam gerekiyor. Buna nedir? F çarpı kosinüs alfadır. Çünkü açının kosinüsü olduğu için ne olacak o zaman? Kuvvet yerine F'i değil de bileşenini alacağız. Yatay bileşenini alacağız. F çarpı kosinüs alfa eşittir M çarpı A olduğunu söyleyebiliriz. Peki sistem yatayda değil de eğik bir düzlemde ise ne yapacağız? Şu şekli şu tarafa çizelim, daha rahat görelim. Şöyle eğik bir düzlemi çizdim. Şuradaki açımız alfaymış. Şurada da M kütleli bir cismimiz olsun. Şimdi bu M kütleli cismin ne olacak? Bir kütlesi olduğu için kütle ne tarafa doğru ya da daha doğrusu ağırlık ne tarafa doğruydu? Aşağıya doğruydu. M G olduğunu söyleyebilirim. Peki bu M G beni hareket ettiriyor mu? Hayır. Ne olması gerekiyor? Yüzeye paralel olması gerekiyor. Yani şu tarafa doğru M G bileşenini almam gerekiyor. O da nedir? Sinüs alfadır. Bu tarafa doğru da nedir? M G kosinüs alfadır. Bu nedir? M G kosinüs alfa yüzeye etki kuvvetidir. Bu da nedir? Tepki kuvveti de buna eşit olması gerekiyor. Yani N eşittir M G kosinüs alfa olduğunu söyleyebilirim. F kuvvetim ise nedir benim? Cismi hareket ettiren sürtünme yoksa eğer M G sinüs alfa benim kuvvetim olduğunu söyleyebilirim. O zaman F eşittir M A'dan M G sinüs alfa eşittir M çarpı A dersem buradaki A'lar sadeleşecek. O zaman sistemin ivmesi neye bağlı sadece? Yerçekimi ivmesi ve sinüs alfaya. O zaman kütleye bağlı mı? Kütleye bağlı değil. Eğer sürtünme yoksa eğik düzlemde cismin ya da sistemin ivmesi neye bağlı? Yerçekimi ivmesine bağlı, bir de açıya bağlı. Şu durum çok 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 önemli bir durum. Sınavda bundan soru gelme ihtimali kuvvetli. Sistemin ivmesi ya da cismin ivmesi cismin kütlesine bağlı değil. Kütleye bağlı değil. Bunu bilelim. Daha sonra eğik düzlemde cismin ivmesi kütlesine bağlı olmadığını söylemiştik. Şimdi kuvvet ivme grafiğine bakacak olursak eğer açımız var alfa. O zaman kuvvet e, ivme zaman kuvvet ivme grafiğinin eğimi bana neyi verecek? Eğim neydi? Tanjant alfaydı. Tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. Karşıya bakıyorum kim var? Kuvvet var, F var. Komşuya bakıyorum kim var? İvme var. O zaman F bölü A bana neyi verecek? Eğimi verecek. Daha doğrusu eğim bana F bölü A'yı verecek. Bu da bana neyi veriyordu? Kütleyi verdiğini söylemiştik. Bu değer de sabittir. Neden? Çünkü grafiğimiz düz bir grafik. Grafiğin eğimi değişmediği için kütlesi de değişmez olduğunu söyleyebiliriz.
Daha sonra etki tepki prensibine geldik. Bunu söylemiştik zaten. Bir cisim başka bir cis- cisim üzerine kuvvet uyguluyorsa, bir cisim başka bir cisim üzerine kuvvet uyguluyorsa, ikinci cisim birinci cisme zıt yönde bir tepki kuvveti. Şimdi üzerine kuvvet, bu nedir? Etkidir. Eğer cisim ya da yüzey cisme bir kuvvet uyguluyorsa bu da nedir? Tepki olduğunu söyleyebilirim. Etki eşittir nedir? Tepki olduğunu rahatlıkla biliyorum. Düz bir yüzeyde ise nedir? Aşağı doğru cismin ağırlığı var. Yani M G'si var. Yukarı doğru tepkisi var. O zaman tepki eşittir cismin ağırlığı yani M G olduğunu söyleyebilirim. Düz yüzeyde ise, eğer yatay yüzeyde ise ya da eğik yüzeyde ise bir önceki şeklimizde bunu da söylemiştik. Cismin nedir? Tepki kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Şimdi etki tepki kuvvetleri farklı cisimler üzerine meydana gelir. Bu nedir? Etki nereye etki ediyor? Yüzeye etki ediyor ama tepki yüzeyden cisme doğru etki ediyor. Bunlar nedir? Farklı cisimlere, farklı yüzeylere ya da farklı maddelere etki ediyor. Etki tepki kuvvetleri aynı doğrultuda, doğrultuları aynı, zıt yönlü ve eşit büyüklüktedir. Bunlar birbirine eşit olması gerekiyor. Farklı cisimler üzerinde olduğu için birbirini dengelemez. Yani dengelemiş bir kuvvet olduğunu söyleyemem. F kuvveti cisimden yüzeye doğru ise yüzeyden cisme doğru da ne olacak? Bir tepki kuvveti olduğunu söyleyebilirim. Şimdi örnek olarak ne verebiliriz? Mıknatısın çivileri çekmesi etki tepki prensibine göredir. Yere bırakılan topun yerden geri sekmesi. Yani yüzeye vuruyor, top var, yüzeye geliyor, yüzeye değiyor, bir kuvvet uyguluyor. F kuvveti uygulasın. Ne olacak? Ters yönde bir tepki kuvveti olacak ve bu yüzden ne olacak? Geri top sekiyor. Bu şekilde de etki ve tepkinin birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu da ne oluyor? Newton'un hareket yasalarını tamamlamış oluyoruz. Konumuz bu şekildeydi. Dediğim gibi Newton'un hareket yasaları on birinci sınıf ya da A Y T kısmında çok detaylı bir şekilde sistemler üzerinde tekrardan anlatılacaktır. Ee, video umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.